Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğiz. Videomuzun konsepti nasıl renkli isim yapılır. İsterseniz videoyu uzatmadan hemen geçelim. Evet, ayarlara giriyoruz. Evet, girdik. Buradan profile tıklıyoruz. Buradan olan ismimizi sileceğiz. Bakın arkadaşlar, S harfine basılı tutunca burada 4 tane seçenek gelir. Bizim aradığımız harf şu. Üst üste S. Bazı kardeşlerimiz, ablalarımız, abimiz de burada S harfinde olur. Ama bazı insanlarda da burada olur. Evet. Buraya bunu yazdık. Geliyoruz. Mesela arkadaşlar size göstereyim. 1 yazınca renk değiştirir. 2 yazınca böyle 9'a kadar gider. Mesela ben mavi yapayım. Hemen ismimi koyuyorum. Mesela koydum, tıkladım. İsmimiz böyle gözüküyor. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.